Ay aşkım ya.
İyi. O zaman Yiğit'le o evde o
Açık çay içeceksin sen, ben demli çay
Cheers,
bakıcı var he?
içeyim.
İyi.
ben aşkım şeker kullanmıyorum.
Kaça?
Ay tabii sen şeker pikniği böyle mi koruyorsun aşkım?
Kaç? İyi.
Ben bir tane koyuyorum canım.
Ay cheers aşkım.
Cheers aşkım. Cheers baby.
Evet, şimdi çaydan adam şarkıma hazır mısın? Cheers.
Cheers aşkım.
Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Bak görüyor musun?
Evet görüyorum aşkım.
Çaydan adam yapalım.
He.
Burnuna havuç. <laughs>
Çakalım.
Biliyorum
Ben şu an çaydan adam oldum. Gördün mü bak.
Ben de çaydan kadın mı oldum?
Senin çaydan kadın olman için böyle koymamız lazım.
Evet, ben çaydan kadın oldum.
Böyle koymamız lazım.
Aa, tam doydu ha saçlarım aşkım, baksana.
Evet. Senin saçın kanka bu renk.
Aynen bak.
Benim çayım <laughs> aynı renk saçım.
<laughs> Kanka o kadar açık mı kız?
Yok aşkım. Çok güzel. Bak bu bir tık koyu. Bu. Gel bakayım.
Ha.
<laughs> Şöyle bir bakayım.
Oh my God. Oh, oh, aman Allah'ım.
Bence çok benzer. Benzer işler bence.
Evet ben de aman Allah'ım. Ay. Özlemişim aşkım seni ya.
Uy bebeğim. Ben de çok özledim.
Özleştik aşkım ya.
Çok.
Çok özleştik ya.
Ne kadar oldu?
Ne kadar oldu? Bu sefer fazla olmadı ama.
Yok. Bu sefer çok olmadı.
İyi, kaç oldu? 15-20 mi?
Bence de.
Yani.
Yani.
Gördüm resmini.
<laughs>
Atmıştı bana.
<laughs> Çaktı mı kanka? Çaktı mı kanka? Biz az önce balık soğan yemedik. Yemedik. Hiç soğan.
Şimdi şurası kanka şurası var sızlıyor.
Hiç soğan yemedik.
Şurası tam şurası sızlıyor.
Hiç soğan yemedim kanka ben. Asla soğan yemedim.
Yok kanka saçmalama ya.
Yani soğan kokusu
Saçmalama.
He,
Az.
gelmiyor benden arkadaşlar.
gördüm.
Soğan muan yemedim ben.
Soğan ne ya?
Çay içiyorum.
Gördüm oraları.
Prensesler soğan yemez bir kere, tamam mı?
Yani sadece gömer.
Yemez.
<laughs>
Çok güzel.